Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lifli ip ve de şöyle yün ip kullanarak 3 numara tığ kullanarak bir de bir tık ince tığ kullanacağım. Çok güzel bir gül yapımı olacak bu. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle 55 zincir çekerek yapımına başlıyorum. 1, 52, 53, 54, 55 tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İkinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir ikinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir ikinciye battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir. İkinciye battım. Bu şekilde kutucuklar oluşturup sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Sıra sonuna kadar gelelim böyle. Şöyle sona kadar geldim. 26 tane kutucuğum oldu arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir aldım. Bir ikinci yuvaya geçtim. 1 2 trabzanlar yapıyorum. 3 ikili trabzan, 4 5 aynı yuvaya tam 6 kez batıyorum. Yanındaki boş kafese battım ve bağladım. Devamındakine geçtim. 1 2 3 4 5 6 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındakine battım ve sık iğne ile bağladım. Yanındakine geçtim. 6 tane trabzan yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sonuncuyu da örelim.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane 13 tane yelpazem oldu. Şu şekilde iliflik ipimi aldım. 3 zincir çektim. Hemen trabzan aralarından şöyle geçirip sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum burada. Şöyle şu yuvaya batıp sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde yine 3 zincirle devam ediyorum. Bir zincirim var. Kafesin içine girip şöyle bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar. Şuraya geçiş yapıyorum. Şöyle bakın. 3 zincirle her bir trabzan arasına sık iğne yapıyorum. 3 zincirle her bir trabzan arasına sık iğne yapıyorum. Burada bir zincir çekip şöyle bağlıyorum. Bir zincir çekip tekrar buraya geçtim. Şu şekilde sona kadar geleceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle 3 tane zincirle aşağıya inip artık bunu bitiriyorum. Evet, şimdi şöyle iğneme ipimi taktım. Şuradan başlıyorum sarmaya.
Şöyle. Bunu dikeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Karşılıklı atmasın diye şu şekilde dikeceğim. Evet, şöyle gülümü bir tarafa ayırıyorum. Tepeye bir alıyorum. Sahte sık iğne yapıyorum 12 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sahte sık iğnemi yaptıktan sonra şu ortamı kapatıyorum arkadaşlar. İyice sıkıladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 tane zincir çektim. Birinci değil ikinciye sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen onun yanına sahte sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen onun yanına ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen onun yanına ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Üçlü trabzan. Tekrar ikili trabzan. Bir ikili trabzan daha. Sahte sık iğne ve normal sık iğne olarak bitiriyorum. Şöyle şuraya bunu bağladım.
2 tane atladım. 10 zincir çektim. Yine aynı şekilde birinciye sık iğne, ikinciye sahte sık iğne, 3 ve 4 ikili trabzan. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane yapıp gelelim. Şöyle uzunca kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde iğnemi ipliğime takayım. Şöyle iğnemi ipime taktım. Evet, işte muhteşem gülümüz hazır arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok cici. Bir tane de şu rengini yapmıştım, daha küçük. Bakın bunu da şu şekilde altına bir uzantı yaptım. Çantanıza takabilirsiniz, anahtarlık yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.